Bu süreçte o kadar çok palavra haber, o kadar çok yalan haber çıktı ki son iddia hepsinin üstüne tüy dikti. Peki Dilan Polat hakkındaki bu iddiayı ortaya atan kim? Ayrıldığı Söylemesem Olmaz programına dönüş yapan Bircan Bali. Onca müşteki avukatı gazetecinin atladığı bir haberi seksen beş milyonluk Türkiye'de sadece Bircan Bali'nin öğrenmiş olması mümkün mü? <laughs> Şimdi Türkiye'de gündem olmak kolay ama ortaya attığım bir iddiayı ispatlamak zor. Bir yıl ile üç yıl arasında hapis cezasını gerektiren bir suç bu. Bir hışımla geldi geçti. Aynen öyle oldu Bircan Bali. Perşembe sabahı söylemesem olmazı izlemek için Beyaz T V'yi açanlar bir sürprizle karşılaştılar. Magazin Noteri'nin sadık izleyicileri, kıymetli takipçileri, hepinize bu kez Samsun'dan selam, saygı, sevgi ve hürmetlerimi iletiyorum. Kültür Yolu Festivali için Samsun'a geldim. Şu anda otelin barında çekiyorum. Hangi otelin barında? Eskiden Sheraton'muş burası. Şimdi Marriott Bonvoy olmuş. Otele dört döndüm. Yan tarafta festival var. Onların da e, provası var. Acayip gürültü var. Mecburen o müzik seslerini e, duymayacağım, en az duyacağım yere geldim. Burada da lobide müzik var. Ama kulaklıkla o sorunu çözeceğiz. Bunun için kulaklık taktığım için kusura bakmayın. Değerli dostlar, bugün Samsun'daki yayınımda sadece Dilan Polat konusunda e, bilgi vereceğim. Sonra yorumda bulunacağım. Kara para aklama suçundan beş Kasım iki bin yirmi üçten beri tutuklu olan Dilan Polat'la ilgili bu süreçte o kadar çok palavra haber, o kadar çok yalan haber çıktı ki son iddia hepsinin üstüne tüy dikti. Peki neydi iddia? Kişi diyor ki, iddiamı söyleyeyim. Dilan Polat bu senaryoya göre şu anda hapishanede mi, hastanede mi? Büyük bir iddiadan, bir tanığın söylediği sözlerden bahsedeceğim. İddiaya göre iki aydır serbest olduğunu, kendi evi dışında bir evde çocuklarıyla vakit geçirdiğini, aynı zamanda basından uzak olan arkadaşlarıyla da saatlerce vakit geçiriyormuş.
Şimdi adli tıp e, raporu için, yani ruh sağlığı yerinde mi değil mi, cezaevinde kalmaya müsait mi değil mi tespit etmek için niye bu böyle bir karar alındı? E, kendine zarar verdi bildiğiniz gibi. Ondan sonra sevk edildi. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi Adli Psikiyatri Servisinde tedavi gördükten sonra kendi isteğiyle tekrar e, cezaevine gönderildi Dilan Polat. Çünkü orayı güvenli bulmadı. E, annesini bilmem kaç yerinden bıçaklayıp öldüren bir katille yan yana olmak istemedi. Peki Dilan Polat hakkındaki bu iddiayı ortaya atan kim? Ayrıldığı Söylemezsem Olmaz programına dönüş yapan Bircan Bali. Şimdi onca müşteki avukatı gazetecinin atladığı bir haberi seksen beş milyonluk Türkiye'de sadece Bircan Bali'nin öğrenmiş olması mümkün mü? Elbette ki özel bir haber, özel bir bilgi ulaşabilir ama e, <laughs> bu bilginin doğruluğu önemli. Şimdi gazetecilerle e, televizyon kanallarının magazin masalarında yorum yapan aralarındaki bariz fark şudur. E, onlar duyduklarını olduğu gibi anlatırlar. Gazeteci e, evrensel kurallar gereği beşen bir kayı haberin unsurları olarak yerine getirmek zorunda ve e, haberin doğruluğunu iki kaynaktan en azından teyit etmek gerekiyor. Şimdi bu iddialı açıklamaya ilk önce şey itiraz etti. Dilan Polat'ın avukatı yayına bağlandı. Dilan Polat'ın dışarıda olmadığını, içeride olduğunu, e, bu medya atıklarının uydurduğu şeylere cevap verecek zamanım yok dedi. Bu yüzden de e, Bircan Bali sinirlendi. Siz de dilekçe yazamıyorsunuz diye yanıt verdi ona. Arkasından ne oldu? Arkasından e, polis adliye konusunda, e, haberleri konusunda iddialı bir muhabir olan, bu konuda kitapları da olan Emrullah Dinç yalanladı bu haberi. Şimdi bu haber gerçek olmayacak kadar çarpıcı bir haber. Peki Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi? Yani e, Gizlice dışarı çıkmış, evinde çocukları bir yerde evde çocuklarıyla Dilan Polat vakit geçiriyor olabilir mi? Türkiye'de kamuoyundan bu gizleniyor olabilir mi? Ya bir savcının iddianamede iki kez e, müebbet istediği bir sanık ikinci duruşmada e, serbest kalıyorsa, e, kara para aklama suçundan cezaevine giren iki kardeşten biri dışarı çıkıp diğeri hala içeride yatıyorsa olabilir böyle şeyler. Ama olabilir diyorum da olabilmesi için önce bunun gerçek olması lazım. Peki ne oldu sonra? Bircan Bali ekranlara dönüşü muhteşem olduğu dedirtmek için e, canlı yayında söylediklerini, ardından Dilan Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya'nın canlı yayına bağlanarak söylediklerini ve Bircan Bali ile aralarında geçen konuşmaları buyurun dinleyelim.
Tekrar ediyorum. Dilan Polat tam iki aydır, yaklaşık iki aydır hapishaneden çıkıp kendi evi olmayan bir evde çocuklarıyla ve basına uzak olan arkadaşlarıyla vakit geçiriyor ve orada orada kalıyor.
Bu devlet himayesinde olan bir ev mi?
Hayır, kendi evi. Bir de yarın bir gün şöyle bir senaryo daha gerçekleşecek, onu da bilin. Yarın bir gün Dilan'ın Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden bir fotoğrafı gelecek. Bilinçsiz çekildiği söylenecek. Tam anlamıyla bilinçli bir fotoğraf. Öyle bir yatış yok.
Haberi yokmuş gibi çekilecek.
Öyle bir te- tedavi yok. Bu tedavi bunun kulbu. Şimdi beni yalanlamak için bu fotoğraf belki bugün de çıkabilir. Bakın işte evde değil, hastane, hapis, hastanede diye.
Peki bu
Yaklaşık iki aydır Engin Polat değil, Dilan Polat'ın kendi evi dışında bir evde yaşadığını ve çocuklarıyla görüştüğünü iddia ediyorum. Size avukatı olarak sormak isterim. Bu iddiamı yalanlıyor musunuz?
Bu iddiayı benden önce devlet yalanlar çünkü cezaevinde. Siz bu iddiayı nereye dayandırıyorsunuz hanımefendi?
İddiayı bir tanığın Dilan Polat'la görüştüğünü söylemesine dayandırıyorum. Başka da bir kanıtım yok. Nasıl yaparız?
Ama bu öyle bir e, iddia ki tutuklu birini dışarıya salıvermesi gibi bütün bakanlığı, bütün yargıyı suçlamaya yönelik bir iddia.
Peki Dilan, Dilan Hanım şu anda nerede?
Şu an Silivri cezaevinde. Dilan'ın içeride mi, dışarıda mı, havada mı, yerde mi olduğu öğrenilir. Ben medyanın ve medya artıklarının uydurduğu şeylere cevap verecek zamanım yok ki.
Ama bence sizin hiç zamanınız yok. Dilekçeden de gördüğüm kadarıyla ilkokul seviyesinde bir savunma yazarak zaten hiç zamanınızın olmadığını da görüyorum. Medya artıkları falan değil de sizin galiba mesleğinizde de zamanınız yok. Nasıl yapalım, sizi emekliye mi ayıralım o zaman?
Yok. Bak bu, bu sizin haberlerinizi değerlendirmesin böyle değil.
Öyle artık kelimesini falan kullanmayın. Artığın T D K karşılığına bakın, siz dilekçe dahi yazamıyorsunuz. Siz müvekkilinizi savunamıyorsunuz. Ben siyaset okudum. Herhalde kamu yönetimini dört yılda dereceyle bitirdim.
Bak ben sizi gelecek değilim.
on sekiz tane hukuk gördüm.
Benim birlikçilerimle konuşmalarım.
Gözüm kapalı şunun on katını yazarım.
Bak şunu
Bircan Bali'nin iddiası kendi içerisinde çelişkili de olsa e, sonuçta sosyal medya bunu satın aldı, gündem oldu. E, ama bu gündem olması e, <laughs> şimdi e, Türkiye'de e, gündem olmak kolay ama e, ortaya attığım bir iddiayı ispatlamak zor. Onu altını çizerek söyleyeyim. Dilan Polat konusundaki bu çarpıcı iddia üzerine Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla soruşturma başlattı. Şimdi Bircan Bali iddiasını kanıtlarsa yırtar, hiçbir sorun olmaz. Şayet iddiasını ispatlayamazsa ve de derin bir el e, savcının görevini yapmasını engellemez ise Türkiye Cumhuriyeti Ceza Kanunu'nun iki yüz on dört A maddesine göre bir yıl ile üç yıl arasında hapis cezasını gerektiren bir suç bu. Ha, alır mı almaz mı bilmiyorum. İspat eder mi etmez mi? Bence e, yani iddiasına güvenmiş olsa cümleleri daha köşeli olur, muğlak olmazdı. İşte öyle duydum, böyle duydum. E neyse. Biz işin o tarafında değiliz zaten. E, kişi iddiasını ispat etmekle yükümlü. E, bir iddia ortaya atıp ucuz gündem olmak dediğim gibi bu ülkede kolay. İddianın arkasında durup onu ispat etmek asıl maharet. Peki bomba, bomba iddiadan bir gün sonra ne oldu? Şimdi sıkı durun. Hani Hızıroğlu Mustafa Bey bir beyin oğlu var ya, bir hışımla geldi geçti. Aynen öyle oldu Bircan Bali. Perşembe sabahı söylemesem olmazı izlemek için Beyaz T V açanlar bir sürprizle karşılaştılar. C. Bircan Bali'nin yerinde yeller esiyor. Ama Arto <laughs> Bülent Ersoy'dan fırça üstüne fırça yiyor.
İşte o gün Bircan Bali yayına bağlandı ve bakın neler söyledi.
Devletime ve adalet sistemine hiçbir zaman saygısızlık yapmayan bir Türk kadını olduğumu ve her fırsatta hükümetlerin gelip geçici, devletin kalıcı olduğunu dile getirdiğim takdirde bu tarz toplara bilerek sokulmam da dahil edilerek bu konuya beni içeri aldıkları zaman ben de dedim ki ben bu işin arkasını bırakmayacağım. Eğer böyle bir iddia varsa gidip bakacağım, bir soruşturma açıldı mı? Devletin bana soruşturma hakkı, Adalet Bakanlığı'nın bana soruşturma hakkı, Başsavcılığın bana soruşturma başlatma hakkı tabii ki vardır. Ben de her vatandaş gibi gider ifademi veririm. Böyle bir soruşturma var mı yok mu bununla ilgili size bilgiyi vereceğim fakat bu konunun tam anlamıyla bir spekülasyondan ibaret olduğunu, izleyiciyle birleşmemi, buluşmamı, izleyiciyle hasret gidermemi, büyük ihtimalle tehdit görmüş bazı kendince beni rakip gören bazı insanlar tarafından yapıldığını biliyorum. Ben hayat boyu ne kurumuma ne kurum çalışanlarıma ne de yapımcıma hiç zarar verecek bir şey yapmadım. Hatta masada sizlere zarar gelmemesi adına bu işten sadece ben sorumluyum. Lütfen, lütfen masa arkadaşlarım ve yapımcımı bu konunun dışına bırakın ve bunlara dahil etmeyin diye de uyarımı baştan yaptım. Her ne kadar heyecanlı olsam. Ben şimdi Anadolu Adliyesi'ne doğru gidiyorum. Hakkımda böyle bir soruşturma, böyle bir e, dava var mı? İzleyiciyle paylaşacağım. Tabii ki sizlerle de paylaşacağım. Bu iş sonuçlanana kadar da kurumuma zarar verecek herhangi bir mesaja, yoruma dahi fırsat vermemek adına yayına gelmemeyi de daha doğru buluyorum. Yani yayına geldiğimde herhangi bir soruşturmanın olmaması, soruşturma olsa bile bu kapsamda ben bunun ifadesini vermiş olayım ki ondan sonra iş magazinden çıkmış olmasın. Çünkü biz orada magazin programı yapıyoruz. Bu olay ikinci, ikinci sayfadan üçüncü sayfaya taşınıyorsa benim o masada olmam doğru değil. Lütfen siz de bana biraz anlayış gösterin. Bu soruşturmayı halledelim. Bu soruşturmanın varlığını bir görelim. Ondan sonrasında da hep birlikte yolumuza devam edeceksek edelim. Çok
Hatta kendi e, kendisini taciz ederken, ay şu çok güzelmiş, bunu da al, bunu da bize al dediğiniz e, zamanları unuttunuz. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Çünkü ben bunamadım.
Evet.
Aklı başında da öleceğim.
E, eski arkadaşım olduğu için tabii bir sürü paylaşımlarımız var e, hafızalarımızda. Fakat bahsettiğimiz başka bir mevzu.
Siz eski arkadaşlarınız hakkında nasıl böyle bir yorum yapıyorsunuz?
Ama hala siz aynı kişiye gidiyorsunuz.
Asla astar olmayan.
E, benim de e, telefon, e, bir sürü insanla çalışmadınız mı menajer olarak?
E kime gideceğim başka? Hayır efendim.
Yani ben telefonu kapattıktan sonra sizi arayayım, söyleyeyim o zaman.
Hayır hayır, beni arayamazsınız siz zaten de. Ben size cevap vermem.
Yani
Ben sizi hiç sevmiyorum.
e peki.
Çünkü siz yalancısınız.
E peki siz de öyle tasarrufu da bulunuyorsanız yapacak bir şey yok.
Evet evet öylesin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Benim sinirlerimi bozmayın.
Sağ olun.
Ben ortalığı ayağa kaldırırım. Bak dikkat edin.
Teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Siz yalancısınız.
Çok mersi. Evet.
Yalancı.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok mersi.
Bülent Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi hiçbir şeyin gizli kalmadığı, gerçeklerin er ya da geç ortaya çıktığı bir dünyada, hatta Türkiye'de her şey olabilirsiniz ama rezil olamazsınız. Bülent Ersoy canlı yayında yalancı dedi, seni sevmiyorum dedi, bana bunu al diye yalvardın, günleri hatırla diye Arto'ya saydırdı da saydırdı. Yeminle söylüyorum, Arto'nun rengi değişmedi. Peki, Dilan Polat'la ilgili bir konu daha var. Bu da enteresan. Sadece Dilan Polat değil, Engin Polat da var burada. Dilan Polat'la Engin Polat'ın azmettirici olarak yargılandığı bir dava var. Ee, bu dava nasıl açıldı? Banu Parlak'ın iş yerleri, iş yeri iki defa kurşunlandı. Ee, o kurşunlayanlar yakalandı. Azmettirici olarak da e, Banu Parlak Dilan Polat'ı, Engin Polat'ı söyledi. Fakat o duruşma, o dava devam ederken e, hakim çekildi. Yani o davada yargılamayı yapacak hakim çekildi. Şimdi normalde Banu Parlak, biliyorsunuz geçen yayında söylemiştim, e, şikayetini geri çekti. Bu tip tehdit ve şantaj, e, azmettirici gibi işler, işlerde e, şikayetçi şikayetinden vazgeçerse iş kamu davasına döner. E, oradan da e, yani şikayetçinin olduğu müddetçe gelecek ceza kadar yüksek bir ceza gelmez. Şimdi normalde o davanın kamu davasına dönüşmesi gerekirken hakim dosyanın çete lideri Barış Boyun'un davasıyla birleştirilmesi kararını vermişti. Ama gel gör ki hakimin verdiği bir karar, karar istinaftan döndü. Birleştiremezsin dedi. Bu aşamada Dilan Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya Hakimle görüşmek istedi. Hakim bu talebi reddetti. Bunun üzerine aralarında tartışma çıktı. Avukat hakimin H S K'ya şikayet edeceğini söyledi. Ee, bunun üzerine de hakim tarafsızlığından şüphe var diyerek davadan çekildi. Davaya şimdi atanacak yeni bir hakim bakacak. <laughs> Enteresan. Şikayetçi şikayet, şikayetini geri çekiyor, vazgeçiyor. Şikayetçi değilim diyor. Bunları yapmadı diyor. Hakim diyor ki benim tarafsızlığımdan şüphe duyuyorsunuz. Çekiliyor. Enteresan. Şimdi sevgili dostlar, olan biten her boyutuyla bunlar. Doğru bilgiyi, tarafsız haber ve objektif yorumları dinlemek, takip etmek için doğru yerdesiniz. Sağ olun, var olun. Şen ve esen kalın. Ama diyorsanız ki ya biz bilgi kirliliğiyle doymak istiyoruz. Palavralar, yalanlar, e, sallayan sallayana, onlar da, da çok var. Onları da izleyebilirsiniz. Ama doğruları öğrenmek için tek adresiniz var. Magazin Noteri. Hoşça kalın.